Kimyanın temel kanunları, kimyasal reaksiyonların doğasını ve maddelerin davranışlarını anlamamıza olanak sağlayan temel ilkelerdir ve bunlar sabit oranlar kanunu, çoklu oranlar kanunu ve kütle korunumu kanunu olarak özetlenebilir. Sabit oranlar kanunu, bir bileşiği oluşturan elementlerin kütlelerinin her zaman aynı oranda olduğunu belirtir ve örneğin su molekülünde her zaman iki hidrojen atomu ve bir oksijen atomu bulunmasını açıklar. Çoklu oranlar kanunu ise aynı iki elementin oluşturduğu farklı bileşiklerde, bir elementin sabit kütle ile birleştiği diğer elementin kütlelerinin tam sayı oranlarıyla değiştiğini ifade eder. Karbon ve oksijenin karbon monoksit ve karbondioksit bileşiklerinde bu ilişkiyi açıkça gösterir. Kütle korunumu kanunu, kimyasal reaksiyonlarda maddenin ne yaratılabileceğini ne de yok edilebileceğini ifade ederek, tepkimeye giren maddelerin toplam kütlesinin ürünlerin toplam kütlesine eşit olduğunu belirtir. Atomlar ve moleküller, maddenin temel yapı taşlarıdır. Atomlar proton, nötron ve elektronlardan oluşur, moleküller ise iki veya daha fazla atomun kovalent veya iyonik bağlarla birleşmesiyle meydana gelir. Kimyasal hesaplamalarda mol kavramı kritik bir rol oynar. 1 mol bir maddedeki 6,022 x 10 üzeri 23 tane atom veya molekülü ifade eder ve mol sayısı tanecik sayısı, mol mol atom sayısı ve mol hacim ilişkileri, özellikle gazların davranışlarının ve kimyasal tepkimelerin hesaplanmasının anlaşılmasında kullanılır. Kimyasal tepkimeler, yanma, analiz, sentez, asit-baz ve çözünme çökelme gibi çeşitlere ayrılır. Yanma tepkimeleri oksijenle gerçekleşirken, analiz tepkimelerinde bileşikler basit maddelere ayrılır, sentez tepkimelerinde iki veya daha fazla madde birleşir ve asit-baz tepkimelerinde tuz ve su oluşur. Çözünme çökelme tepkimeleri ise sulu çözeltilerde iyonik bileşiklerin reaksiyonuyla meydana gelir ve günlük yaşamda yemek pişirme, temizlik ve enerji üretimi gibi alanlarda sürekli olarak uygulanır. Bu temel ilkeler, hava yastığı sistemi gibi hayat kurtaran uygulamalarda da kendini gösterir. Kaza anında sürücü ve yolcuları korumak için kullanılan hava yastıkları, sodyum azit gibi kimyasal maddelerin kontrollü reaksiyonu sonucu hızla açılarak güvenliği sağlar. Hava yastığı sistemi, algılayıcılar ve şişme mekanizmaları sayesinde kaza anında açılır, ortaya çıkan gazlar yastığı doldururken reaksiyon kalıntıları zararsız bileşiklere dönüştürülür. Emniyet kemeri ile birlikte, bu sistem trafik kazalarında hayati önem taşır ve kimyanın günlük